Ey Yüce Allah! Sonsuz kudretin, engin rahmetin ve bitmeyen merhametinle kalbimizin en derin köşelerindeki umut ışığını yakıp ruhumuzu ilahi nurunla aydınlatan, her zerremizi saran, bize hayatın anlamını ve gerçek huzuru gösteren Yüce Rabbimiz, senin adını anarken kelimeler kifayetsiz kalıyor. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım, sen ki kullarını eksiksiz yaratan, her birimizi eşsiz kılan ve bize yaşamı senin belirlediğin yollarla sunan yüce varlık, bizlerin kalplerinde taşıdığımız en derin pişmanlıkları, kusurları ve hataları senin affının engin okyanusuna teslim ediyoruz. İnanıyoruz ki senin bağışlayıcılığın her türlü günahın ötesindedir. Her tövbeyi, her yalvarışı içten gelen bir dua olarak kabul edersin. Bizler hatalarımızın ağırlığı altında ezilmek yerine senin yüce merhametine sığınarak yeniden doğmanın ve temiz bir sayfa açmanın umudunu yüreklerimizde yeşertiyoruz. Allah'ım, bu gece senin varlığının sarsılmaz kudreti karşısında diz çöktük, ellerimizi semaya açtık. Kalplerimizdeki kırgınlıkları, acıları, hüzünleri ve hayal kırıklıklarını senin şefkat dolu lütfunla sil, ruhumuzu huzurla doldur. İçimizde biriken endişeleri, sıkıntıları, geçmişin izlerini senin sonsuz merhametinle temizle. Bizlere yeni başlangıçların, taze umutların ve ebedi huzurun kapılarını ardına kadar aç. Her nefeste kalbimize işleyen sevginin, umudun ve ilahi ışığın izlerini hissettirmek için bize yardım et. Ey Allah'ım, sen her şeyi bilen, her anı gören ve hiçbir duyguyu, hiçbir düşünceyi gizleyemeyen yüce yaratıcısın. Bu yüzden kalplerimizin en derinlerinde saklı kalan sırları, itiraf edemediğimiz hataları, gizlediğimiz acıları ve içsel çalkantıları senin karşısında açığa vuruyoruz. Bize hayatımızın her anında senin yol göstericiliğini, rehberliğini ve affediciliğini hissettirecek bir bilgelik nasip eyle. Hatalarımızı anladık, eksiklerimizi fark ettik. Artık senin yüce rahmetine sığınarak hatalarımızdan arınmak, yeniden doğmak ve senin rızanı kazanmak için adım adım ilerlemek istiyoruz. Ya Rab, kalplerimizi sana açtığımız bu mübarek anlarda geçmişin acı izlerini, kırgınlıklarını ve kusurlarını senin sonsuz mağfiretinle silmeni diliyoruz. Bizleri yaptığımız hataların yükünden arındırıp kalplerimizi tertemiz, umut dolu ve inançla parlayan bir hale getir. Bizlere dünya hayatının geçici sıkıntılarının ötesinde ebedi saadetin, ilahi huzurun ve gerçek mutluluğun kapısını aralamanın lütfunu ihsan eyle. Her adımımızda senin rehberliğinle yürümek, hayatımızı senin rızan doğrultusunda şekillendirmek için bize güç ve ilham ver. Allah'ım, senin yüce adını yücelttiğimiz bu anlarda gönlümüzde taşıdığımız tüm üzüntüleri, karanlık düşünceleri, geçmişin acılarını ve hatalardan kaynaklanan pişmanlıkları senin ilahi merhametinle sarmalayan bir şefkat bulutuna dönüştür.
Gecenin sessizliğinde dualarımızın ve içsel yakarışlarımızın senin yüce varlığına ulaşmasını, kalplerimizde sarsılmaz bir iman, umut ve sevgi köklerinin derinleşmesini temenni ediyoruz. Sen, kullarına ihsanların en büyüğünü veren, en büyük affı sunan ve en derin sevgiyi hediye eden yüce Rabbimizsin. Bu yüzden bizleri içimizde taşıdığımız tüm kusurlardan, hatalardan ve pişmanlıklardan arındırarak temiz bir kalp ve saf bir iman ile yaşamak üzere mükafatlandır. Ey yüce Allah! Senin varlığın altında birleşen bu kulu topluluğunun her bir ferdinin kalbine senin lütfunun ve rahmetinin eşsiz ışığını işle. Bizlere hayatın tüm zorlukları karşısında metanet ve sabır gösterme gücü ver. Bizleri karanlık günlerin ardından gelen aydınlık sabahlara inanan, umut dolu, sebatlı kullarından eyle. Gözlerimizdeki yaşları, içimizdeki fırtınaları senin affının ve merhametinin sıcaklığıyla dindir. Bizlere yaşamın tüm zorluklarında bir umut ışığı, bir rehber ol. Ey Rabbim! Kalplerimizde taşıdığımız sevgi, inanç ve bağlılık duygularını senin yüce varlığın getirdiği huzurla taçlandır. Her nefeste senin şefkat dolu lütfunu, engin rahmetini ve sonsuz bağışlayıcılığını hissettirmek için bize ilham ver. Dünyanın her köşesinde senin adını anan kulların arasında sevgi ve kardeşlik bağlarını güçlendir. Bizlere aramızdaki tüm kırgınlıkları, kinleri ve dargınlıkları senin affının ve merhametinin pınarına dönüştürme lütfunu ihsan et. Birlikte senin yüce adının gölgesinde huzur dolu, barış ve adaletle örülü bir yaşam sürmeyi arzuluyoruz. Allah'ım, senin yüce affının, rahmetinin ve kudretinin her daim bizlerin üzerinde olduğunu biliriz. Bu yüzden kalplerimizin en derin kıvrımlarında saklı kalan, belki de yüzlerce kez tekrarlanan tövbelerimizi, içten dualarımızı ve umutlarımızı senin yüce huzuruna arz ediyoruz. Bizlere geçmişin hatalarından ders çıkarma, onlardan güç alarak yeniden doğma ve hayatı senin belirlediğin güzellikler içinde yaşama azmi ver. Her birimiz senin sonsuz lütfunla yeniden doğan umutların, taze başlangıçların ve ilahi huzurun ışığında yücelmeye, arınmaya ve olgunlaşmaya layık kullarından olmayı arzu ediyoruz. Ey yüce Rabbimiz, sen ki evrenin sırlarını, kainatın düzenini ve yaşamın her zerresindeki güzelliği en ince ayrıntısına kadar bilensin, bizlerin de hayatlarımızda senin varlığının izlerini görmek, her anı senin rızası için yaşamak istiyoruz. İçimizde taşıdığımız her türlü eksiklik, kusur ve hatayı senin yüce bağışlayıcılığının, rahmetinin ve lütfunun pınarına dönüştür.
Bize senin yolundan ayrılmadan daimi bir inanç ve sarsılmaz bir azimle yürüyebilme gücü ver. Karanlıkta kaybolduğumuz, ümitsizliğe kapıldığımız zamanlarda bize yeniden umut veren, kalbimizi ısıtan ve yolumuzu aydınlatan o ilahi ışığı yaşat. Allah'ım, senin yüce kudretinle var olan her şeyin, yaşamın, doğanın ve insanın her zerresinde senin izlerini görmekteyiz. Bu yüzden kalplerimizdeki bütün kusurları, eksiklikleri ve hataları bir bir hesaba çekmeye çalışmadan onları senin ilahi affına emanet ediyoruz. Her hatamızda, her düştüğümüzde yeniden kalkmamız için bize güç ver. İçimizdeki karanlıkları senin ışığınla, umudunla ve sevgilinle aydınlat. Dualarımızı kabul eyle, bizi her daim senin yüce rahmetinin kollarında tut. Kalplerimize içsel barışın ve huzurun en derin anlamını nasip eyle. Ey Rabbim, sen ki en büyük hikmeti, en derin sevgiyi ve en geniş affı sunansın, bizlere dünya ve ahiret saadetini yaşatacak, kalplerimizi ilahi aşkınla dolduracak lütfu ver. Sevdiklerimizle, ailemizle, dostlarımızla ve tüm ümmetle birlikte senin belirlediğin doğru yolda yürümek, her anı senin rızanı kazanarak geçirmek için bize ilham ver. Gecenin karanlığında, yıldızların altında senin adını anarken yüreklerimizdeki tüm kederin, acının, kırgınlığın ve üzüntünün yerini umudun, neşenin, sevginin ve sükunetin alsın. Allah'ım, senin yüce lütfunla, her şeyin üstünde olan rahmetinle bizlere cennetine kavuşma ümidi, ahiret saadeti ve ebedi huzurun müjdesini ver. Bizleri dünyevi dertlerin, geçici sıkıntıların ve sınavların ötesinde senin yüce mağfiretinin ve ilahi lütfunun sonsuzluğuna ulaştır. Kalplerimizi her türlü olumsuzluktan, nefret ve kıskançlıktan arındırıp senin yüce sevgini, rahmetini ve bağışlayıcılığını derinlemesine hissedebileceğimiz bir hale getir. Her adımımızda hayatın bize sunduğu tüm nimetleri senin lütfunun ve hikmetinin bir yansıması olarak görmek, minnettarlığımızla, sevinçle ve şükürle yaşamamızı nasip eyle. Ey Allah'ım, senin yüce adını yücelttiğimiz bu vakitlerde içimizde taşıdığımız her bir duyguyu, her bir özlemi, her bir tövbeyi sana havale ediyoruz. Senin kudretinle her türlü zorluğun, engelin ve sınavın üstesinden gelebilmemiz için bize güç, sabır ve azim ver. Gecenin sessizliğinde, yıldızların ışıltısında kalplerimizde yankılanan duaların, içten gelen yakarışlarımızın senin yüce huzuruna ulaşmasını diliyoruz. Bizleri sevginle kuşatan, rahmetinle örtüp koruyan kullarından eyle. Hatalarımızı, kusurlarımızı ve günahlarımızı senin geniş affının altında sil, yeniden temize, masumiyete ve sarsılmaz bir inanca eriştirecek bir hayat sürmemizi sağla. Amin, amin, amin.